Kalbim, beni taşıdın da taşıdın. Sana her daim yük oldum biliyorum. Ve sen hiç isyan etmedin. Şimdi diz çöktün. Neden? Şimdi niçin diz çöktün? Neden? Neden, neden, neden? Ve benden ayrı bir gecede ben yorgun gündüzü beklerim. Kalbim, seni bekliyorum. Göğüs kafesimde hu hu deyişin için, için için seni beklerim. Bekletme beni. Çık gel makinelerin arasından. Sana muhtacım kalbim. Bu şiiri İnanç Lojistik grubunda yıllarını vermiş ihracat müşteri temsilcimiz Selçuk Şişman Beyefendinin ameliyat masasında iken hissettiklerimi dile getirmeye çalıştım. Bakalım beğenecek, düşünecek misiniz?